Selam futbol severler. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü yeni futbol videomuzda sizlerle Galatasaray mı Fenerbahçe mi şampiyon olacak, bunun üzerine konuşacağız. Evet, şampiyonluk heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Bunun değerlendirmesini yapacağız. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet, lider Galatasaray ve ikinci Fenerbahçe arasında çetin bir şampiyonluk yarışı geçiyor. Bakalım kim şampiyon olacak? Fenerbahçe, ikinci Fenerbahçe derbide aldığı galibiyetle birlikte şampiyonluğun içerisinde ben de varım dedi. İşi son maça götürdü. Galatasaray ise, lider Galatasaray ise derbi maçını kazanmış olsaydı son maça şampiyon olarak girmiş olacaktı. Ama son maça şampiyon olarak giremedi. Galatasaray derbi maçında o kadar kötü oynadı ki atak bulamadı, etkili olamadı. Etkili olamamasının yanında e, kaleyi bulan şutu da yoktu. Fenerbahçe bir şekilde bir gol attı ve maçı bir sıfır kazandı. Fenerbahçe'nin iki sıfır kazanacağını düşünüyordum ama bir sıfır Fenerbahçe kazandı. Fenerbahçe şampiyonluğu son maça kadar taşıdı. Derbi maçına kadar Fenerbahçelilerin şampiyon olacağına dair ümitleri yokken kendi elleriyle şampiyonu Galatasaray'a verdiklerini söyleyen Fenerbahçeliler şimdi ise olabilir mi diye düşüncelere kapıldılar. Şampiyon olamasalar bile Galatasaray'ı yenmeleri onlar için çok önemliydi. Ve Galatasaray'ı yendik, artık şampiyon olmasak bile biz derbiyi yendik mi? Yendik diyorlar. Evet, son maçta her şey, her, hiçbir şey belli olmuyor, hiçbir şey bitmiş değil. Son maçta her an her şey olabilir. Galatasaray beraberlik alması takdirinde şampiyon olacak. Ama Galatasaraylar nedense her şey bitmiş gibi umutsuzluğa kapılmış durumdalar. Her şey yine sizin elinizde. Siz Galatasaray olarak Fenerbahçe'ye bağlı değilken Fenerbahçe ise size bağlı durumdalar arkadaşlar. Fenerbahçe sizin yenilmenizi bekleyecekken siz Fenerbahçe isterse elli atsın altmış atsın. İsterse maçtan farklı bir skorla galip gelsin. Siz maçı başladığı gibi bitirin, şampiyon olacaksınız. Siz gol atmayın. Yeter ki gol yemeyin. Galatasaray olarak gol atmanıza bile gerek yok. Yemediğiniz sürece şampiyon sizsiniz. Ama Galatasaray taraftarları şunu düşünüyor. Fenerbahçe'ye yenildiler. Fenerbahçe ezile ezile yenildiler. Hem de on kişi Fenerbahçe'ye yenilmenin arkasından e, Konya maçına da bir rehavete kapılıp oynayamayacak. Konya'ya da yenilip, elence yenilip şampiyonluğu Fenerbahçe alacak düşünüyorlar. Evet, finaller bizimdir diyen Galatasaray finalleri alabilecek mi bakalım. Ligin gerçekten son haftasına girdik ve final, final haftasına girdik. Finaller bizimdir diyen Galatasaray o finale ulaşabilecek mi? O sene bu sene, bu sene o sene diyen Fenerbahçeliler için de gerçekten o sene bu sene, bu sene o sene olacak mı?
Bunu da görmüş olacağız. Fenerbahçeliler e, tabii ki İstanbulspor'a gidiyor. İstanbulspor'u konuk ediyor. İstanbul'da, yani İstanbulspor'a gitmiş olsa bile en azından İstanbul sınırları içerisinde oynayacağı için Fenerbahçe İstanbul'da lig düşmüş olduğu için ben rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Yani galibiyetin dışında farklı bir galibiyet de alabilirler. Arada iki puanlık avaraj var. Artı ikilik bir avaraj farkı var. Fener yener Galatasaray yenirse puanlar eşitleniyor. Fener üç sıfır yensin. Pardon iki sıfır yensin. Bırakın üç sıfır. iki sıfır yensin. Galatasaray bir sıfır yenilsin. Fenerbahçe şampiyon olmuş oluyor avarajla. Şampiyon eğer Fenerbahçe olacaksa avarajla şampiyon olacak. Galatasaray kazandığı takdirde üç puan farkla şampiyon olacak. Eğer Galatasaray berabere kalarak şampiyon olursa da bir puan farkla şampiyon olmuş olacak. Galatasaray'da Fener yenilgisinden sonra Fener maçına kadar övdükleri oyuncuları da gömmeye başladı taraftarlar. Mertens Galatasaray maçına kadar, pardon Galatasaray'da Mertens Fenerbahçe maçına kadar övülürken bugün övülmez hale geldi. Bugün kötülenir hale geldi. Galatasaray'da Fenerbahçe maçına kadar Okan Buruk övülürken, ligin en iyi hocası denilirken Okan Buruk kötülemeye başlayan taraftarlar oldu. Evet, Fenerbahçe maçında Muslera'nın da hatasıyla Fenerbahçe bir gol buldu ve hayat golünü bulmuş oldu. Kendisini hayata bağlayan, lige bağlayan golü bulmuş oldu. Ve Mert Hakan'ın yaptığı hareketlerin çok çirkin olduğunu söyleyen Galatasaray taraftarları vardı. Belki de Mert Hakan bunları maçtan önce planladı ve planını uyguladı ve uygul planını çok güzel uyguladı ve Fenerbahçe'nin bir sıfır kazanmasını sağladı. Ve Mert Hakan uyguladığı bu planla Galatasaray taraftarında sus, sus pus olmasını sağladı. Yani Galatasaray taraftarları Fenerbahçe'leri top aldığında ıslıklardı, tepkisini ortaya koyardı, hakemi etkisi altına alırdı. Baş, ilk dakikadan son dakikaya kadar tezahüratlarını yapardı, davul çalınır, çalınırdı. Yani bunların hiçbiri olmadı. Bunların hiçbirini Galatasaray taraftarında göremedik. İşte bunu Mert Hakan yapmış oldu. Galatasaray maçından sonra çıkan olaylar benim umurumda değil arkadaşlar. Neymiş? Ali Koç e, parmak sallamış. Galatasaray tribün müdürünü çıkartmayacağını tepkisini göstermiş. İşte yok e, dövecekmiş de onu orada çıkartmazlarmış da, yok Fenerbahçelerden birkaç kişi işte e, alınmış da ifadesi alınacakmış da. Ben buralarına bakmıyorum. Şampiyonluk ihtimallerine bakıyorum. Galatasaray'ın şampiyonluk ihtimali var ama azaldı. Fenerbahçe'nin düşük olan ihtimali ise biraz arttı son maça kadar. Galatasaray ise Konya'ya gidiyor arkadaşlar. Yorucu bir Konya deplasmanı olacak. Hem, hem giderken yorulacaklar ama Galatasaraylılar elindeki avantajı kullanabilirse şampiyon olacak. Hala Fenerbahçeliler Galatasaray yeni Galatasaray elindeki avantajı korur, şampiyon olur diyorlar. Ve ben de öyle düşünüyorum aslında. Ligin başından bu yana Fenerbahçe'nin şampiyon olacağını düşünüyordum. Bakalım şampiyon olabilecek mi? Ben skor olarak şöyle düşünüyorum. Konya Galatasaray'ı bir sıfır yenecek. Fenerbahçe'de İstanbulspor dört sıfır yenecek ve Fenerbahçe şampiyon olacakmış gibi bir düşüncem var. Benim böyle, ben böyle düşünüyorum. İçimde, içimde bir his Galatasaray'ın Konya'ya deplasmanda bir sıfır yenileceğini, Fenerbahçe'nin de kendi evinde İstanbulspor dört sıfır gibi farklı bir skorla yenip şampiyon olacağını Düşünüyorum ama Galatasaray ile Konya, ben şunu da düşünüyorum. Galatasaray ve Konya kendini çok yormayacak. İki takıma da bir puan yetiyor. Galatasaray'ın alacağı bir puan şampiyon olmasını sağlayacak. Konya'nın alacağı bir puan ise ligde kalmasını sağlayacak. İki takıma da bir puan yetiyorken neden kendilerini yorsunlar? E, tabii Galatasaray için e, galibiyetle şampiyon olmaları çok önemli. Galibiyetle şampiyon olmak daha iyi bir şey ama yani neden bu kadar kendisini yorsun ki futbolcular? Hem de tatil arifesinde. Tatile gidecekken neden yorsun? Sakatlanma riski de varken neden yorsun ki futbolcular? Hem Galatasaraylılar için hem de Konyasporlular için. İkisi de temkinli oynayacak. Çok etkili olmayacak. Cılız geçen bir maçta belki sıfır sıfır bitecek maçtan sonra şampiyonluğu Galatasaray kutlayabilir. Galatasaray'ın gol yemediği sürece gol atması da önemli değil. Gol yemediği sürece Fenerbahçe'nin isterse on atsın isterse yirmi atsın hiçbir önlemi hiçbir anlamı kalmayacak. Yeter ki Galatasaray gol yesin ki Fenerbahçe'nin attığı, atacağı goller bu sefer önemli olacak. Galatasaray gol yemediği sürece atacağı gollerin hiç de bir anlamı olmayacak. Galatasaray taraftarlarının morali çok bozuk. Neden? on kişilik Fenerbahçe'yi yenemedikleri için. Ve Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in maçtan sonra çıkan olaylardan sonra, Ali Koç'un yaptığı te- tehditlerden sonra hiçbir sesinin çıkmaması, tepki gösterememesine tepkililer. Tepki gösterdi ama geç kaldığını söylüyorlar ki hani maçın ardından hemen bu tepkileri ortaya koyması gereken Dursun Özbek'in maçtan bir gün sonra bu tepkilerini ortaya koyması da Galatasaray taraftarının moralini bozdu. Hani yenilmek Galatasaray taraftarının moralini bozmadı. Etkisiz oynamak, atak yapamamak ve e, isabetli şutunun olmaması, ezile ezile yenilmesi Galatasaray taraftarının moralini bozdu. İyi oynayan oyuncularının, Galatasaray'da iyi oynayan oyuncularının da Fenerbahçe maçında etkisini gösterememesi de Fener Galatasaray taraftarının moralini bozdu. Icardi koşmadın, oynamadın diyorlar. Evet, Icardi bugüne kadar koşmadan, oynamadan da birçok gol atmıştı ama Fener maçında olmadı. Olmadı, olmadı. Fenerbahçelileri tebrik edelim. İşi son maça kadar götürdüler. Galatasaraylar şu ana kadar şampiyonluğu biz alırız diyorlardı. Fener'i yeneceğiz. Yani Galatasaraylıların moralinin bozulmasının önemli noktalarından biri de Fener'e fark atarak yeneceğiz deyip de Fener'e on kişi kalan Fener'i bırakın fark atmayı yenemediler. Bırakın yenmeyi berabere bile kalamadılar. Ezile ezile yenildiler. Yenilmeyi de geçtim. Ezile ezile yenildiler. Bakalım son maçta neler olacak. Ben dediğim gibi Konya'nın Galatasaray'ı kendi evinde bir sıfır yeneceğini, Fener'in de kendi evinde İstanbulspor dört sıfır gibi farklı bir skorla yenip şampiyon olacakmış gibi içinde bir hissiyat var ama biraz zor. Yani gerçekleşme ihtimali çok zor. Fener dört atabilir ama Galatasaray Konya'ya yenilme, yani bir sıfır yenilecek, yenilme ihtimali biraz düşük bir ihtimal. Çünkü beraber iki takım da kurtarıyor. E, geçtiğimiz hafta Konyaspor eğer Kayserispor'a yenilmiş olsaydı, beraber kalmamış, yenilmiş olsaydı Konya'nın mutlak yenmek zorunda olduğu maça çıkacaktı o zaman. O zaman derdik ki Konya yenebilir. Ama şu anda iki takım da kendini pek yormayacak. Pek yani karşılıklı çok fazla atak beklemeyin. Çok gol beklemeyin.
Çünkü iki takıma da bir puan yetiyor. İki takım da yormayacak. E, futbolcular en azından kendini yormayacak. Hani hocalar çıkın oynayın kazanın dese bile futbolcular hani tatil arifesinde yani bir sakatlık riski istemiyor. Bir sıkıntı yaşamak istemiyor. Tatile gitmek istiyor. Sakatlanmadan maçı bitirelim, tatile gidelim istiyorlar. O yüzden iki takıma da beraberlik ettiği için iki takım da kontrollü oynayarak belki sıfır sıfır bitirip şampiyon olacaklar diye düşünüyorum. Sizce kim şampiyon olacak? Galatasaray, lider Galatasaray mı şampiyon olacak yoksa ikinci sıradaki Fenerbahçe mi olacak? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de Konyaspor Galatasaray'la oynuyor. Düşme ihtimali biraz düşük. Sizce Konya Lig düşer mi yoksa Konya Lig'de mi kalır? Bunun da görür, bu sorunun da cevabını yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Benim maçla ilgili söyleyeceklerim, benim şampiyonlukla ilgili söyleyeceklerim, benim Fener Konya, Fener'in İstanbulspor'la evinde oynayacağı ve Galatasaray'ın Konya'ya gideceği maçlarla ilgili görüşlerim bunlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.
On and on we'll go.